Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben L P S Limon Tanesi'nden Mandalina. Bugün sizlerle beraber e, bir bugün bir mini kraliçe olacak. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar sizlere önemli bir şey söyleyeceğim. E, bu aralar e, kardeşimi videolara almayacağım. Yani Meryem olarak söyleyeceğim. E, Meryem'in kardeşini bu, bu videolara almayacağız. Onun yerine başka bir kız alacağız. İnşallah o kızın sesini beğenirsiniz. O zaman videoya geçelim. Yani iyi seyirler. La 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 la. Hala uyanmadılar. Şu sandalyeyi de götürüvereyim. Şunu. Bu arada arkadaşlar gerçekten yapabileceğim bir şey yok. O yüzden bir sürü motor sesi geliyor. Ben de gerçekten bu olaya çok sinirim. Video yani çok fena motor görüntüleri geliyor. O yüzden de videoyu başlatamıyorum yani. Hadi uyanın. Hadi kızım uyan. Dur dur dur. Bugün kraliçe günüm. Çabuk hazırlanmam lazım. Çabuk. Aa. Gidip hazırlanayım. Oh. Hadi uyan. Tamam. Hadi yemek hazır. Hadi kızım. Anne ben gerçekten buna mı oturacağım? Ay. Değil değil şey getireyim. Arkadaşlar yine motor sesi, çok özür dilerim. Hadi yiyelim. Yemeklerini bitirdikten sonra. Şey sana bir şey söyleyeceğim. Bak burada bir şey yaptım. Poğaça. Onları al götür, tamam mı? Tamam götüreyim. Ah döktüm. Ne yapıyorsun? Şey yanlışlıkla oldu. Öf, git topla. Aa tamam.
Ah. Al şunu çırak bakayım. Tamam. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Ay. Şurada da bırakayım. Hadi. Çırak bunu alır herhalde. Çırak gelip şunu alsın. Haydi çırak nerede kaldı? Galiba gelmeyecek. Ay geldim geldim. Buyurun. Teşekkür ederim. Ay. Ah. Tamam sen gidiver artık. Tamam. Babamla gitti. Bunları kaldırmana yardım edeyim bari. Şunları da koyuverdim. Tamam anneciğim. Ah şunları sandalyeye de sereyim. Anne dışarı çıkabilir miyim? Bugün hayır demek yok sonuçta. Değil mi anneciğim? Evet kızım, bugün hayır demek yok. O zaman ben arkadaşlarla sinemaya gidiyorum. Bay bay anne. Ay. Of, herkes gitti. Bari ben de yukarı çıkayım. Ben de misafirlere gideyim. Şuradan çıkayım. Hadi ben gidiyorum. Nereye? Şu yeni gelen misafirlere. Hadi bay bay. Hadi kızım sen de gidiver hemen. Tamam al sana para. Tamam anne. Yeterince kadar verdi. Şimdi arkadaşlarımı bekleyeyim. Kolay gelsin baba. Kolay gelsin. Ee, ne yaptın? Hiç, şimdi arkadaşıma bekle sinemaya gideceğim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Görüşürüz. Nerede kaldı bunlar?
Ay. Ay. Geldim. Sonunda geldin ya. Ay, şu park da çok dar. Şey, ben annem miktar verdi. Tamam. Hadi öbür arkadaşımızı da bekleyelim. O ne zaman gelir acaba? Yetiştim değil mi? Aa, yetişemedim galiba. Evet. Ama bir şey olmaz. Aa, gerçekten siz benim en iyi arkadaşlarımsınız. Tamam, ben artık bunları, ben cebime koyayım şunları. Tamam, koydum. O zaman ne yapalım? İlk sinemaya gidiyoruz. Sonra yemek yemeye tabii ki de. Bakalım sana söylemediler mi? Yo, bana söylemediler. Hadi o zaman ne duralım, gidelim. Tamam, gidelim. Ah, geldim. Eve geçeyim. Kız gitti. Neyse. Ben de çok yorulmuştum. Şimdi azıcık biraz uzanayım. Galiba bura. Tık tık tık. Tık tık tık. Aa, kapı çalıyor. Kim o? Benim siparişçi. Aa, unuttum. Pastanızı getirdim hanımefendi. Tamam, eşimi verirsem mutlu olurum. Eşiniz kimdir? Hemen şurada e, poğaça falan satıyor. Tamam. Galiba siz buna dedi. Ay. Buyurun. Pasta. Tamam. Teşekkürler. Buyurun parası. Teşekkürler. Şimdi gideyim. Kızlar sinemaya gider ve gelir. Ve çikolata bu pastadan haberi yoktur ve gelince çok büyük şaşkına uğrar. Hadi gel, burada parti olacakmış. Burada bekleyelim. Aynen, bekleyeyim burada.
Ay, galiba biri, birileri geldi. Bir gidip bakayım. <gasps> Aa, siz mi geldiniz? Kızınızın partisi olduğunu duyduk. Çabucak geldik. Teşekkürler. Daha bir sürü kişi gelecek. Ben de geldim. Ben de. Ben de geldim. Anne, ben de gelmek istiyorum partiye. Tamam. Biz de geldik. Neyse, şimdi burayı kuralım. Ben. Beni unuttunuz. Aa, unuttuk doğru. Şey kanka, benim acilen gitmem lazım. Benim de. Aa, neden? Neyse, ben tek başıma eve giderim. Yetiştik mi acaba? Bay bay. Aha, hadi gel. Ah. İşte kar şey. Pasta. Burası da ne böyle? Baba, burası ne? Bilmem. Çocuklar. Merhaba abla. Böyle bir şey bahsedemem. Pasta. Neden herkes buraya geldi? Ay. Kutlu olsun. Niye? Doğum günü kutlu olsun çikolata. Doğum günü kutlu olsun abla. Teşekkürler. Hepinize çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, minişler bana sürpriz hazırladı ve pastalarımızı yiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoya abone olup like atın. Bildirimleri de açın. Abone olun, yorum yazın, like atın. Yani beğenin. Video bu kadar. Görüşürüz.